Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İslam dünyası buna daha fazla katlanmayacak. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıların yapıldığı Danimarka ve İsveç'e seslenerek İslam dünyasının bu saygısızlığa daha fazla tahammül etmeyeceğini söyledi. Fars Haber Ajansı'na göre Abdullahian, Tahran'daki Dışişleri Bakanlığı binasında Malezyalı mevkidaşı Zambi Abdülkadir ile basın toplantısı düzenledi. Abdullahian, Malezya Dışişleri Bakanı ile görüşmemizde kutsal kitaplara, İbrahimi dinlere ve Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlıkları şiddetle kınadık. İran İslam Cumhuriyeti adına İsveç ve Danimarka'yı İslam dünyası ve İslam ümmetinin Kur'an-ı Kerim'e saygısızlığa daha fazla tahammül etmeyeceği konusunda uyarmak istiyorum dedi. Danimarka ve İsveç'te Kur'an'a yönelik saygısızlığın devam etmesi halinde Avrupa'da radikalizm, şiddet ve terörün artacağını savunan Abdullahian şunları kaydetti: İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısında İsveç ve Danimarka mallarına boykot uygulanması gündeme geldi. Bu konu İslam ülkeleri Dışişleri Bakanları tarafından takip edilecek. Geç olmadan İsveç ve Danimarka bu yanlış yönelimlerini gözden geçirmelidir. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.